Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemut teslimi ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. İmam Tirmizi'nin Şemail kitabından devam ederken arkadaşlar geçen haftalarda okuduk? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin genel bir neyini okuduk? Şemalini, durumunu, güzelliğini, ahlakını, boyunu, posunu, saçının şeklini okuduk. Şimdi bundan sonraki konularda her hafta yeni bir konuya gireceğiz. Daha önce toplu olarak işlemiş olduğumuz konuyu bundan sonra tek tek açacağız. Mesela bu hafta işleyeceğimiz konu ne? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin iki küreğinin arasında ne vardı?
Peygamberlik.
Peygamberlik mührü vardı. İşte bugün onu detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin peygamberlik mührü Tevrat'ta, İncil'de geçen bir şey. Ta Hz. Musa aleyhisselama inen Tevrat'ta öyle bir peygamber gelecek ki diyor onların kitabında iki küreğinin arasında ne var? Onun omuzunda peygamberlik mührü var. Peygamberlik mührü ne zaman vurulmuş? Rivayete göre hani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem sizin gibi böyle küçük yaştayken Cebrail aleyhisselam geliyor. Tamam mı? Cebrail aleyhisselam geliyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i yatırıyor. Onun kalbini güzelce temizliyor. Tamam mı? Kalbini güzelce temizliyor. Yani kinden, hasetten ne varsa her hepsinden temizliyor. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in kalbini tekrar dikiyor. Diktikten sonra da arkasına o peygamberlik mührünü vuruyor. Tamam mı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Ben diyor onu Cibril aleyhisselam geldiğinde o peygamberlik mührünü vurduğumda onu diyor ne yaptım? Hissettim diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Şimdi tek tek hadis-i şeriflerimizi incelersek. Haddesena Ebu Raca'in Kuteybe ibn Sa'id, haddesena Hatim ibn İsmail, عن الجعد بن عبد الرحمن قال سمعت السائب بن يزيد رضي الله عنه يقول. Ashab-ı kiramdan Saib ibn Yazid radıyallahu anh demiş ki Zehebet bi haleti ilen nebi sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Saib ibn Yezid diyor ki çocukluğumda diyor teyzem beni aldı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin yanına götürdü.
Ya Resulullah, fakalet dedi ki diyor teyzem, ya Resulullah innebne uhti veci'un. Bu diyor benim diyor teyzemin, kardeşimin neyi? Çocuğu. Bunda diyor biraz rahatsızlık var. Acı oku da şifa bulsun. Demek ki neymiş aynı zamanda? Bir ehli ilimden, kemalet ehlinden, ondan sonra kendisinin salihliğine güvendiği kişiden bir kişi gidip dua alabilirmiş. Onun iyileşmesi için okunabilirmiş. Tamam mı arkadaşlar? Veci'un. Ya Resulallah bunun biraz rahatsızlığı var. Bunu oku dediği zaman femesaha sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ra'sihi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı diyor? Benim başımı şöyle sıvazladı. Ve da'a li bil bereketi. Ve beni bereket için dua etti. Tamam mı? Demek ki o zaman bir büyük gördüğümüz zaman gidecek ondan dua isteyecek yani. Bir salih, bir alim birini gördüğümüz zaman ondan dua isteyecek. Ve tavadda, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem abdest aldı. Feşeribtu min vudu'ihi. O abdest aldığı sudan kalmıştı biraz ıbrığında. Ben de gittim diyor mübarek Saib ibn Yezid. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem o kalan abdest suyundan içtim. Ve kumtu halfa zahrihi ve diyor Peygamber Efendimiz'in arkasına geçtim, sırtına geçtim ki fanazartu ilel hatimi beyne ketifeyhi, iki küreğinin arasında peygamberlik mührü vardı. Fe izâ huve mislu zirril haceleti, keklik yumurtası kadar bir şeydi ya. Tamam mı? Keklik yumurtası. Keklik yumurtasına veya bıldırcın yumurtası. Ne kadar olur? Ha, çok küçük olur. Demek ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki küreğinin arasında ne varmış? Böyle bir mühür, böyle bir mühür. Yani peygamberlik mühürü ama ben neye benziyormuş? Buradaki Saib İbni Yezid'in rivayetinde neye benzemiş? Bir keklik yumurtasına kadar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem kime meshetmişse, elini dokanmışsa veyahut da kimin için dua etmişse illaki ne olmuş arkadaşlar? Bereket görmüşler o kimseler. O bereket görmüş. Mesela onlardan bir tanesi, örnek vereyim size. Sahibin kölesi Ata diyor ki sahibin saçının orta kısmında simsiyah, diğer yerleri sakalı ise bembeyaz. Tamam mı? Mübarek saçının şurası simsiyah, tamam mı? Buralar bembeyaz, sakal da bembeyaz. Ne garip bir şey değil mi? Yani burası siyah, Şuralar beyazlamış her taraf. Burada bembeyaz. Diyorlar ki, soruyorlar. Ya bunun hikmeti ne? Niye burası simsiyah? Diğer yerler bembeyaz. Halbuki ihtiyarlamış. İhtiyarlarda ne olur? Hemen hemen her taraf beyazlar. O mübarek ne diyor? Ben diyor küçükken diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına vardım. Ona selam verdim. Tamam mı? Yolda gittiğiniz yerde büyüklerinize kim varsa selam verin. Selam ne demek? Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti senin üzerine olsun. Sıkıntılardan uzak olasın, dertlerden uzak olasın. Allah sana selamet versin diye dua etmek Müslüman. İşte o da ata da ne diyor? Ben Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına vardım. Esselamu aleyke ya Resulallah. Esselamu aleyküm ya Resulallah. Allah'ın selamı senin üzerine olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ve aleyküm selam. Sen kimsin? Ben filancayım dedi diyor. O zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı? Beni diyor elini başıma koydu. Başımı okşadı. Allah sana hayır ve bereket versin dedi. İşte diyor o elini koyduğu yer Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç beyazlaşmadı diyor.
Maşallah.
Anladınız mı? O beyazlaşmayan, siyah kalan yeri nereymiş? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in elinin koyduğu yer. Diğer yerler ne olmuş hep? Bembeyaz olmuş yani. Tamam mı arkadaşlar? Bir başka rivayette de an Cabir ibn Semre radıyallahu anhu ra'aytu el-hateme beyne ketifi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem guddeten hamra misle beydatil hamame. Bir başka rivayette Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in o peygamberlik mührünü güvercin yumurtasına benzetmişler. Yani bir rivayette neymiş? Keklik yumurtası gibi. Bir rivayette ney? Güvercin yumurtası gibi. Bir rivayette de gelecek şimdi. Ne diyor mesela? An ceddete Rumeysete radıyallahu anha kâlet semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve lev eşâ'u en ukabbilel khâtemillezî beyne ketifeyhi min kurbihi lefealtuhu. Yekûlu Sa'd ibn Muaz radıyallahu anh yevme mât ihtezze lehu arşur rahman. Hazreti Rumeysa diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin iki küreğinin arasındaki mühre o kadar yakırdım ki öpmek isteseydim öpebilirdim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Said ibn Muaz vefat ettiği zaman Rahman arş bile titremiş ya. Şehadet şehit edildiği zaman Said ibn Muaz mübarek ne olmuş? Arş titremiş ya. Bir başka rivayette de حدثنا أبو يزيد عمرو بن أخطب الأنصاري رضي الله عنه قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا زيد أدن مني فامسح ظهري فمسحت ظهره ووقعت أصابعي على الخاتم قلت وما الخاتم قال شعرات مجتمعات. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir gün Ebu Yezid dedi ki yanıma gel dedi, elini gömleğimin içine sok. Yani buraya gel, elini gömleğimin içine sok. Elini gömleğimin içine soktum diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem girdirdim. Sonra ne yaptı? Elim diyor bir şeye, mühre temas etti ki o mühür de neye benziyordu? Sanki bir böyle kıl yumağına benziyordu. Kıl yumağına öyle. Buradaki rivayette neymiş arkadaşlar? Kıl yumağına benzetmişler. حدثنا أبو عمار الحسيني حسين بن الحريث الخزاعي حدثنا علي بن حسين بن واقد حدثنا أبي قال حدثنا عبد الله بن بريدة قال سمعت أبي بريد يقول Ebu Bureyd oğlu babamdan ben diyor işittim ki diyor Abdullah İbni Bureyde, Abdullah babası Ebu Bureyde'den işitmiş ki o demiş ki Câ Selmanul Farisi ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem hine kadimel Medine. Selman-ı Farisi arkadaşlar, meşhur Salman-ı Farisi var, hepimiz biliyoruz değil mi?
Hocam.
Meşhur sahabe, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerinden. O sahabe aslan İranlı bir sahabe. Aslan İranlı. Annesi babası ateşe tapanlardan, mecusi. Fakat Salman-ı Farisi bir türlü ateşe tapmayı istemiyor yani. Ateşe de tapmıyor mübarek. Hiçbir muhabbeti, sevgisi de yok ateşe tapmaya. O mübarek ne yapıyor? Bir arayış içinde. Sonra bir Hristiyanla, rahiple karşılaşıyor. O rahibe biraz hizmet ediyor. O rahibe biraz hizmet ediyor. Hizmet ettikten sonra o rahip dinini terk edeceğinden endişelenince o rahip ona diyor ki <clears throat> oğlum sana bir sır vereyim diyor. Sana bir tavsiyede bulunayım diyor. O tavsiye de ne? Filan yere, filan yere git. Araplar arasında, tamam mı? Bir peygamber gelecek. O peygamber son peygamber gelmek üzere. O da Araplar arasında çıkacak. Hurma bahçelerinin çok bulunduğu bir şehre göçecek diyor. Hurma bahçelerinin çok bulunduğu bir şehre göçecek. Hristiyan rahip öyle diyor. Daha önceki İncil kitabında görmüş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vasıflarını. Onun için ne diyor? O kadar rahibe hizmet etmiş ama o dine de kafası sarmıyor Salman Farisi'nin. O zaman diyor son peygamber gelecek. O da Araplar arasından çıkacak. O peygamber de diyor hurma bahçelerinin çok olduğu yerde olacak. Nerede var hurma bahçeleri de çok? Medine'de.
Bu peygamberin diyor üç özelliği var. Birincisi hediye kabul eder. İkincisi sadakayı kabul etmez. Üçüncüsü de diyor iki kürek kemiğinin arasında peygamberlik mührü var. Salman-ı Farisi hiç görmemiş. Tamam mı? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i hiç tanımıyor, hiç bilmiyor. O rahibin verdiği vasıflarla ne yapıyor? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i tanımaya çalışıyor. Üç tane özellik. Hediyeyi kabul ediyor. Hediyeleşme sünnettir. Birbirinize hediyeleşin yani. Yani bir şeyiniz olduğu zaman birinizden paylaşın birbirinizden. Al kardeşim, buyur kardeşim deyin. Yok hepsi bana demeyin yani. Mesela aşağı yemekhaneye iniyorsunuz değil mi? Ekmeğinizi hemen bölün kardeşinizden bölüşün. Baktın senin yemeğin çok, kardeşin yemeğin azaldı. Onu ne yapın? Bölüşün yani. Hediyeleşme sünnet. Aranızda diyor, aranızdaki muhabbeti arttırır diyor Peygamber Aleyhisselam. İkincisi neymiş? Sadakayı kabul etmez peygamberler. Hiçbir peygamber. Üçüncüsü de neymiş? İki küreğinin arasında peygamberlik mühürü var. Tamam mı? Bu mübarek yola çıkıyor. Yola çıkıyorlar. Salman-ı Farisi Allah Resulü Aleyhisselam aramaya çıkıyor. Yolda gittiği yerde bunu haramiler, teröristler yakalıyor. Evvelden insanları pazarlıyorlar, satılıyor, kölelik vardı. Bunda Salman-ı Farisi'yi tutup Medine'de bir Yahudi'ye satıyorlar. Tamam mı? Salman-ı Farisi ya Medine'de o şeylere, Yahudi'ye hizmet ediyor. Şimdi nereye geldik? Salman-ı Farisi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Medine'ye geldiğini öğreniyor. Tamam mı? Medine'ye geldiğini öğrenince o rahip hocasından ne duydu? Üç tane vasfını duydu, değil mi? Neydi? Hediye kabul ediyor, sadaka kabul etmiyor, iki küreğin arasında peygamberlik mührü var. Tamam mı? Şimdi hadisimize dönersek. Câ Selmanul Farisi ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem hîne kadimel Medine bimâiletin aleyha rutab. Salman-ı Farisi bir sepette yaş hurma getiriyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiği zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme فَوَلَعَ بَيْنَ يَدَيْ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem önüne getirip koyuyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem soruyor, diyor ki فَقَالَ يَا Selman مَا هَذَا? Bu getirdiğin bir sepet yaş hurma ne olacak? Ney bu? O zaman Salman fekale Salman Farisi ne diyor? Sadakatun aleyke ve ala ashabike. Ya Resulallah bu sadaka diyor. Tamam. Sadaka sana ve ashabına bir sadaka. Niçin getiriyor bunu Salman Farisi? Ölçmek için. Yani bu gerçekten peygamber mi değil mi? Gerçekten peygamberse benim getirdiğim sadakayı kabul etmez. O zaman sadakayı getirince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? İrfa'ha fe inna la ne'kulu sadaka. Bunu kaldır, biz sadaka yemeyiz diyor. Tamam. Bu bir oldu.
Kâle ferafa'a. Hazreti Selman-ı Farisi alıp götürüyor tekrar. Feca'al gad bimislihi. Ertesi gün tekrar aynı şekilde bir sepette yaş hurma getiriyor. Fevada'a beyne yede Resulullah. Aynı şekilde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem önüne koyuyor. Tamam mı? Burada mısınız? Uyumuyorsunuz değil mi? Bak uyuyorsanız ben boşuna çene çalmayayım ha.
Hocam.
Ha. Fekâle mâ hâzâ ya Selman? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tekrar soruyor. Ey Selman bu ne? Fekâle hediyetun leke ya Resulallah, bu hediyedir diyor sana. O zaman fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabihi ubsutu, gelin diyor biz hediyeyi kabul ederiz. Hep beraber oturup yiyorlar. İki oldu değil mi?
Peygamberlik.
Birincisi üç tane alamet vardı. Sadakayı kabul etmedi. İkincisi hediyeyi kabul etti. Şimdi üç. Üçüncüsü görecek. Summa nazara ilel hateme ala zahri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fe amene bih. Sonra Peygamber Efendimiz iki küreğinin arasındaki mühüre baktı ve Salman-ı Farisi iman etti. Üç tane vasfı da gördü. Fakat iman etti ama Salman-ı Farisi ne? Köle. Bir Yahudinin elinde köle. Gidip satın alacaklar. Köle Yahudi diyor ki 100 dirhem para isterim, altın isterim. Yani bir kömeğe ne yapar? Bir çuval para eder ya. 100 tane altın. Bunun haricinde bu Salman-ı Farisi diyor ne yapacak? 100 tane ağaç dikecek. Ağaç dikecek. Tamam. Bu ağaçlar da diyor meyve verdiği zaman Salman-ı Farisi hür. Kaç sene sürer?
Oho.
Bir ağacı dikicin de, büyüyünce de, meyve verici de o. En az 10 sene değil mi? Fakat Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in mucizesine bakın. فَاشْتَرَاهُ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem بِكَذَا وَكَذَا دِرْهَمًا عَلَى أَنْ يَغْرِسَ لَهُمْ نَخْلًا فَيَعْمَلَ سَلْمَانُ فِيهِ حَتَّى تُطْعِمَ فَغَرَسَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem النَّخِيلَ اِلَّا نَخْلَةً وَاحِدَةً. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu adamın dediği 100 tane hurma ağacını alıyor. Tek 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 her hepsini Allah Resulü eliyle dikiyor. Tamam mı? Bir tanesi hariç. Onu da Hazreti Ömer Efendimiz dikmiş. Aynı senede o hurma ağaçlarının her hepsi meyve veriyor arkadaşlar.
Maşallah.
Aynı senede o hurma ağaçları büyüyor. Aynı senede her hepsi meyve veriyor. Bir tanesi hariç Hazreti Ömer Efendimiz diktiği için onu da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söküyor, tekrar diktiği zaman o da aynı senede meyve veriyor. Ondan sonra ne oluyor? Salman-ı Farisi hür olmuş oluyor. Anladınız mı? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in mucizesine bakın.
فحملت النخلة من عامها ولم تحمل النخل، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما شأن هذه النخلة؟ فقال عمر: يا رسول الله أنا غرستها. فنزع رسول الله صلى الله عليه وسلم فغرسها فحملت من عامها. Aynı senede ne olmuş? O da aynı şekilde meyve vermiş ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Salman-ı Farisi onun vesilesiyle ne olmuş? Hür olmuş arkadaşlar. Son hadis-i şerifimizi de okuyalım. Haddesena Ahmed ibn el-Miqdad Ebu'l Eş'as el-İ'ciliyyül Basri haddesena Hammad ibn Zeyd an Asim el-Ahval عن عبد الله بن سرجس رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في ناس من أصحابه فدرت هكذا من خلفه فعرف الذي أريده فألقى الرداء عن ظهره فرأيت موضع الخاتم بين على الكتفيه مثل الجمع حوله خيلان كأنها ثالث سآليل، فرجعت حتى استقبلته فقلت: غفر الله لك يا رسول الله. وقال: ولك. فقال القوم: استغفر لك رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال: نعم ولكم. ثم لتلا هذه الآية: واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. Allahu Teala inşallah cümlemize duyduklarımızla bildiklerimizle en ihlaslı bir şekilde amel etmeyi nasip eylesin. Demek ki neymiş, neyi öğrendik bugün de? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik mührüydü. Nasıldı? Kaç tane rivayet vardı? 2-3 tane rivayet. Biri ne gibiydi? Bıldırcın yumurtası gibi. Bir rivayette güvercin yumurtası gibi. Bir rivayette keklik yumurtası gibi. Bir rivayette de sanki bir kıl yumağı gibi. Kıl yumağı gibiydi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iki küreğinin arasında peygamberlik mührü vardı. Kim basmıştı o mührü? Cebrail aleyhisselam kalbini temizlediği zaman aynı şekilde peygamberlik mührünü basmıştı. Allahu Teala inşallah cümlemizi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine nail eylesin. Hep beraber bulunarak Havz-ı Kevser'in başında elinden suyunu inşallah Kevser havzundan içmeyi nasip eylesin inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için ve İmam-ı Tirmizi'nin ruhuna, bizden hayırlı muratları için dua isteyen kardeşlerimizin hayırlı muratlarının hasıl olması niyetiyle, hastalıkları ve hastaları için dua isteyen kardeşlerimizin hastalıklarının ve hastalarının şifa bulması niyetiyle El Fatihatu ma'as salavat.